Cumhuriyet'in kuruluşunun 101. yılı dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi tarafından balo düzenlendi. Cumhuriyet Balosu'na Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem ve eşi Hande Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural ve eşi Özge Dural, Merkez İlçe Başkanı Osman Saimoğlu ve eşi Nazmiye Saimoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi eski Zonguldak Milletvekilleri Ali Koçal, Ünal Demirtaş, Ali İhsan Köktürk, Zonguldak önceki dönem belediye başkanlarından Muharrem Akdemir, ilçe belediye başkanları, belde belediye başkanları, belediye ve il genel meclis üyeleri, kadın ve gençlik kolları başkan ve yöneticileriyle çok sayıda partili ve davetli topluluğu katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugün en heyecanlı olduğum günlerden bir gün. Çünkü sanıyorum çok uzun senelerden beri Zonguldak'ta tertip edilmeyen Cumhuriyet Balomuzu tertip ediyoruz. Bu anlamda bir uzun zamandan beri gerçekleşen bir ilk olduğu için çok kıvançlı ve mutlu olduğumu sizlere söylemek istiyorum. Tabii ki bu kolay bir organizasyon değil. Dolayısıyla ufak tefek hatalarımız olduysa affola diyorum. Seneye her zaman için daha iyisini yapabiliriz diyorum. Bu da çok güzel. Daha da iyisi olur inşallah. Ve burada öncelikle bu organizasyonun yapımında görev alan ilçe örgütlerimize ve başta il örgütümüze sonsuz teşekkürler ediyorum. Onlar için bir alkış istiyorum sizlerden. Biliyorsunuz ki çok uzun, meşakkatli bir sürecin ardından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun idare biçimi Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan edilen Cumhuriyet, Türk ulusuna bırakılmış en büyük miras ve asla vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Ve burada ben genç arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Tabii ki bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir değer. Seçim çalışmalarımız ve süregelen çalışmalarda genç arkadaşlarımız ve kadın arkadaşlarımızın çalışmaları her zaman bize lokomotif olmuştur, çalışmalarımıza ışık tutmuştur. Burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle sesleniyor ulusuna. Diyor ki, Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak ve yükseltecek Yönetecek olan sizlersiniz denerek çıkılan bu yolda en önemli görev gelecekte bu ülkenin yönetiminde de söz sahibi olacak, yani bu ülkenin gerçek sahibi olan biz gençlere düşmektedir.
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem de Cumhuriyet'in 101. yılını kutladı. İl Başkanı Devrim Dural'ın geleceğinin parlak olduğunu ifade ederek milletvekili adaylığı imasında bulundu.
Cumhuriyet'in 101. Yıl dönümünü Cumhuriyet'in ilk vilayeti Zonguldak'ta sizlerle birlikte kutlamanın, bir arada olmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi il başkanım konuşurken ben de bir şeyler tasarlıyordum kafamdan ama aşağı yukarı ne var ne yok her şeyi söyledi. Ne yalan konuşalım ya da açığı söyleyelim, açık olanı söyleyelim. Başarılı bir il başkanının konuşması da çok güzeldi. Belli ki geleceğe dair, geleceğe dair bir sinyaller veriyor. Ona ben kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Evet. Bütün belediye başkanlarımızın seçimi kazanan, kaybeden hiç önemli değil. Hepsinin mücadelesi örgütleriyle birlikte kutsaldır. Burada Zonguldak il özelinde çok kısa bir değerlendirme yapmadan geçemeyeceğim. Mandalina ve bisküviyle kazanılmış bir seçimde haritanın rengini değiştirdik. Bunun moral anlamda Türkiye karşıtı, Türkiye'de ne anlam ifade ettiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunun karşılığı olarak, bu başarının karşılığı olarak il başkanım, vekillerim, genel başkan yardımcımın hepsinin gayretiyle, onayıyla, teşviğiyle ben Belediye Birliği Encümeni'ne girdim. Bu bölgeyi elimden gelenin en iyi şekliyle birlikte temsil edeceğim.
Cumhuriyet Balosu'nda halk oyunları gösterisi yapıldı. Balo müzik dinletisiyle devam etti.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.